Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle bir çekilişi duyuracağım arkadaşlar. Banner çekilişi olacak arkadaşlar. Ee, banner çekilişine katılmak istiyorsanız bu videonun altına kareye katılıyorum yazarsanız arkadaşlar bu çekilişe katılırsınız. Ee, banner yapmayı biliyordum. Ee, Android'den biliyordum. Ondan öğrendim. Şimdi artık banner çekilişi yapacağım arkadaşlar. Ee, banner isteyenlere ve istekli yapmıyorum, onu da söyleyeyim. Tabii ki de introyu istekli yapıyorum. Ee, başka istekli yapıldı. Yok, başka istekli yapılan bir şey. Kanal tanıtımı var istekli yapılan arkadaşlar. Kanalınızı tanıtmamı istiyorsanız ee, bu videonun altına ya da başka videolarımın altına yazarsanız zaten kanalınızı tanıtırım arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir gö- göstereyim size. Bu kanaldayım. Videolarım. E, bu kanala gelmeyecek. Bu kanala gelmeyecek video arkadaşlar. Sadece böyle, nerede o? Yeni kanal buradan bulmak istiyorum. Aboneyim. Oha, sekiz like gelmiş. Yani şu kanala gelecek. Yani bu kanala gelecek. Şu an on böyle arkadaşlar bu kanala gelin. Bu kanala atacağım bu videoyu. Ee, intro çekilişi olacak arkadaşlar. Bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Müzikle bitirmek istiyordum ama müzik bitmiş. Müzikle bitireceğim ya. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.